Bizim bir parsel var, 198 nolu parselimiz vardı. Orada temel yapmaya çalıştılar. Biz de itiraz ettik. İtirazdan dolayı bir husumet oldu. Şimdi husumet o kadar büyük değil yani, diyelim şimdi kan davası öyle bir durum yok aramızda. Ama bu çocukları göndermeme sebebi odur. Çocukları göndermedik. Çocukları göndermedikten sonra arada bir sene iki sene geçti. Kaymakam Bey geldi buraya, başka bir köye gönderdik. Bir ay gitti, ondan sonra tekrar çocuklar mağdur kaldılar. Şimdi bu çocuklarımıza bu arazi sorunundan sonra göndermeme sebebimiz budur. Yani bu çocuklar mağdur kalmış, biz de çekiniyoruz, daha doğrusu korkuyoruz. Başka bir yere gönderme şansımız da yok. Yani göndersek de kapasite çok olduğu için çocuklar 300-400 tane çocuk olduğu için bu çocukları başka bir okula gönderme şansımız yoktur. Ricamız budur devletimizde, büyüklerimizde, kaymakam, gerek belediye olsun, gerek kaymakamlık olsun, gerek bile bakanlık olsun, yani her şeyde Cumhurbaşkanlığına kadar sesleniyoruz. Bu arkadaşlarımız da geldi, bu şuraya bize yardımcı olmaya çalışıyorlar. Allah razı olsun. Bizim geçimimiz burada hayvancılıktır. Bu çocuklar da mecburi yani evde kaldığı için hayvanlara gidecek. Bu saatte okulda olması gereken saatleri şimdi ya buralarda oyun oynuyorlar ya da hayvanlara gidip bakıyorlar. Başka yapacak bir şey yok çocuklar.
Yarın karne alınacak, karne dağıtılacak, öğrenci karne alacak. Sizin çocuklarınız da
Bu çocuklar doğrudur. Aynen zaten karne zamanı gelmiş. Çocuklar karne alacağına şimdi herkes o heyecanı yaşamıyor.
Ama sizinkiler o heyecanı
Yani bu çocuklar gerçekten çok mağdur olmuşlar. 4 seneden gidemeyen çocuklar şimdi yaşları 16, 15, 16 yaşındaki çocuklar da var. Şimdi 6 yaşındaki çocuklar da hiçbirisi de okula gitmiyorlar.
Adım Kübra, Kübra Köse. 11 yaşındayım ben de. Bütün arkadaşlarımla çok üzülüyoruz okula gitmediğimiz için. Okula gidip okumak istiyoruz. Bütün çocuklarla okulda hem okuyup büyümek istiyoruz, dersle büyümek istiyoruz. Okuma bilmeden büyümek istemiyoruz. O yüzden biz de okul istiyoruz. Devlet de eğer bizi buradan duyuyorsa bize bir okul yapsın. Bizi o kadar seviyorsa, o kadar çocukları seviyorsa hani bizim devlet bizim başımızda değil, bize bir okul yapsın ve biz de hepimiz okul okuyalım. Koyun bakıyorum valla. Biz çobanlık yapıyoruz. Belki arkadaşlarım başka bir şey yapıyordur. Ama ben ablamla okula gidiyor yani.
Senin hedefin ne olmak?
Koyun. Ben avukat olmak istiyorum.
Adım Gülbahar, soyadım Köse. 11 yaşındayım. Okulu 2'de bıraktım. Okula gitmeyi çok istiyordum. Yarın karne verecekler. O karne heyecanını 4 yıldır yaşayamıyoruz. Arkadaşlarımla üzüntülüyüm. Böyle giderse okuma yazmayı da unutacağım.
Okula gidemediğimiz için.
Ne olmak istiyordun büyüyünce?
Büyüyünce savcı olmak istiyordum.
O hayalini gerçekleştirecek misin?
Okula giderse gerçekleştireceğim ama okul yok ki gidelim.
Hayalim polis olmak istiyordum. Ve okula gitmediğimiz için küçük hayvanlarla uğraşıyoruz, büyük baş hayvanlarla uğraşıyoruz. Hayvanlara gidiyoruz, çobanlık yapıyoruz. Mesela okula gitmediğimiz için böyle yapıyoruz. Okula gitseydik böyle olmazdı. Devlet bize okul yapmıyor.
Yarın karnene dağıtılacak. Yani siz de alamayacaksınız karne. Ne hissediyorsun?
Arkadaşlar hepsi sevinecek, biz sevinmeyeceğiz. Okula gitmek için seviniyorduk ama gitmedi. Hayalimiz boşa gitti.
Adım Ömer Köse. 11 yaşındayım. Hayvancılık yapıyorum ama okula gidemiyorum. Çünkü okul yok köyde.
Biz köyümüzde okul istiyoruz. Köyümüzde okul istiyoruz.